Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Savunma sanayi adım adım rekora koşuyor, tam 6 milyar dolar. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre, 2023 yılının Mayıs ayında 554 milyon 395 bin 850 dolar ihracat yapan Türk savunma ve havacılık sektörü, 2023 yılının Haziran ayında 334 milyon 375 bin dolar değerinde ihracat gerçekleştirdi. 2022 yılının Haziran ayında 286 milyon 913 bin dolar değerinde ihracat gerçekleştiren sektör geçen senenin aynı ayına göre %16'lık bir artış gerçekleştirdi. Haziran ayının ihracat rakamlarının açıklanmasıyla birlikte Türk savunma ve havacılık sektörünün 2023 yılının ilk 5 ayında toplamda 2 milyar 378 milyon 199 bin dolarlık ihracat gerçekleştirdiği görüldü. Böylece sektör, 2023 yılı için hedeflediği 6 milyar dolar çıtasına adım adım yaklaşıyor. Türk savunma ve havacılık ihracatı 4 milyar doları aşmıştı. Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre, Ekim 2022'de 464 milyon 526 bin dolar ihracat gerçekleştiren Türk savunma ve havacılık sektörü Kasım 2022'de 503 milyon 295 bin dolar ihracat yapmıştı. 2021 yılının ilk 11 ayında toplamda 2 milyar 778 milyon 328 bin dolar ihracat gerçekleştiren sektör 2022 yılının ilk 11 ayında 3 milyar 770 milyon 415 bin dolar ihracat yapmıştı. Böylelikle Türk savunma ve havacılık sektörü 2021 yılının ilk 10 ayına göre %35,7 daha fazla ihracat gerçekleştirmişti.